Hanife yenge, sen geçimini nasıl çeviriyorsun? Para mı alıyorsun hükümetten?
Allah verdiyse alırım. Hükümet dahi götürür alırım.
Kim maaşını kim çekiyor? Kendin gidip çekebiliyor mu?
Kendim çekerim, çocuklar çeker, enişte verir, enişte çeker. Kim olsa çeker gelir.
Şimdi peki buradan kendin gitsen postaneyi bulabilir misin?
Kendim giderim, o dolmuşa binerim, varırım. Dışarı varırım, açık mı gülüm derim, açık der. Maaşı çekebilir mi derim, kartın var mı derim. Kartı veririm, şiren var mı der. Şiire dur derim, şireyi de veririm. Her o da eder, eder, eder. Çöker, paramı elime tutuverir, haydi der, gece alıverir.
İyi maşallah şu yaşta onlar
Aşağı eni veririm, yani dol gittiğim dolmuş dönerken gelirken bindiğimle gelir.
maşallah tek başına daha hastaneye
Giderim, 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 giderim.
falan da gidiyorsun tek başına herhalde.
Oradan öndüğün oradan parayı çektim, aşağı indim. Attı doğru hastaneye vardım.
Hı.
Vardım, Yücel'e yazdırdım ilacımı.
Hı.
Oradan geldim, Beliyak'a geçtim.
Eczaneye geldin.
Eczaneye geldim. 500 lira ilaç aldım, 500 liralık ilaç aldım. İğne aldım, hap aldım. Dolmuş geldi, bindim, doğru geldim.
Eve geldin.
Eve geldim.
Maşallah senin gözün açık bayağı ya.
Gözüm acı da belimden dizlerim ağrımıyor, daha deli anlayayım maşallah.
<laughs> 80, 87 yaşında ya, 86, 87.
86 yaşındayım. 87 <laughs> Ay duracak Mehmet.
He, 87 yaşında. Daha maşallah demek dizlerin sağlam olsa daha...
Dizlerimi ta sağlam olsa, ta her dahi edesim var, tutasım var, ah dizlerim. Belim de dizlerime vurur. Hele oturduğum yerde de bazı kalkamam. Niye kalkamam ya, ta kıpırdayacaksın derim, kendi kendime kalkarım.
Ha, ama dizler öyle demiyor.
Dizler hiç yürümedi.
Ha.
Zamanda 96 kilo çakalı yükledi sırasına gelirse gelir.
Ya zamanda çok yük taşımışsın. Arkan
Acı veriyorum bir yandan 90 kilo çakalı yüklendim. Öteye kadar Osman Karadağ yerinden indirdim. Kasım elimde, su matarası elimde. Osman Karadağ yerine indirdim 90 kilo çakal.
90 kilo.
90 kilo çakalı indirdim.
Çakal dedi.
Molla Hasan Abdullah'a komşuya dedim. Molla Hasan Abdullah'a tarttırdım. Evin eksiğini aldım.
Tamam da çakal dediğin şey mi?
Hanlı panlı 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 hanlı boynuz.
Ha. Ha, keçi boynuzu.
Keçi boynuzu.
90 kilo.
90 kilo çakal koca bir harar vardı, telis vardı.
Ha.
Onu dop dolu doldurdum, gücüm yeterdi.
Kucağında çocuktan vardı.
Kucağında Kasım var ve Mehmet Ali vardı.
Ha, maşallah.
Sonra Mehmet Ali vardı kucağında.
İşte ondan bu dizler şimdi sakat.
Ondan dizim sakat. Sağda mı olmayacak ya, yaşın gelmiş derler,
Üstün aşağı, o iniş aşağı öyle mi?
Ha.
inden geri. Sen de iyi kıpırdasın derler bana.
Ha, öyle derler herkes.
Ah dizim ile belim olmasa sana deli anlayayım ben ya, yok.
İyi maşallah. Allah sağlık sıhhat versin.
He, ama boğazım yer. Yer boğazımdan kalmam ama.
Boğazını.
Boğazım ben üşenmem, ettiğimi yerim. Yerim.
Ha, iyi maşallah.
Hele bir kutu incirlettim, bitip gider.
Nerede ettin incirli, yaylada mı?
Yaylada ettim.
Üzüm mü pekmez mi kaynattın?
Bekmez kaynattım.
Maşallah. Daha kendine bakıyor.
He.